Hepinize selam dostlar, hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Forza Horizon beş ile kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün daha önce yaptığımız ve sizden de gelen soruları, abi şu garajları ne zaman açacaksın ya, niye açmıyorsun ya da öğrenebilir miyim açmıyorsan bir özel bir sebep var mı? Yorumuna cevap. Evet, bu bölümde onu yapalım. Adına ne koyalım? Daha öncekinde de sanırsam Araba Avcısı bu oyunun serisiydi. Bu bölümlerin serisiydi diye hatırlıyorum. Forza tabii ki de farklı oyunlarda farklı isimlendirmelerle yine yola çıkıyorum. Her birinde farklı araç var. Sanırsam on mu on iki tane mi ne araba var ama hepsini ben bulamadığım için e, bulmayı hedefliyorum. Şuraya doğru gitsem yolumun üstü.
Turn left.
Yine salondayım. Bağladım mis gibi televizyonu iki K açtım. dört K'da da oynuyor oyun ama çok zorlamak istemiyorum. Aynı anda da kayıt aldığım için. İnşallah şu an takılmıyordur. Bir taraftan da korkuyorum. İçim Yusuf Yusuf. Bir taraftan da heyecanlıyım. İçeriden süreyim birazcık. Ben bunu çok sevdim ama dur ya, da, bir aracı daha çok sevdim. Bir araç daha var. Bak çok sevdim diğer bir araç. Neredesin o? Burada. <laughs> Aslında bir modifiye mi etseydim şunu ya? En azından bir ufak. Dur ben buna şekil şukul vereyim abi. Biliyorum asıl yapmamız gerekeni şey yapıyoruz, unutuyoruz ama yani amaç zaten kafamıza ne estiyse o değil mi? Hem garaja da gideceğiz. Bu bölüm içinde bitireceğiz nasıl olsa. O arabayı da alacağım. O arabayı da muhtemelen modifiye edeceğim. Bu arada müzikler çok güzeldi abi. Teliften korkuyorum ya. Gerçekten kapatmam lazım. Buenos Vistas. Bu evde sevdik, öyle kaldı. Lüks, e, lüks alışverişlerine devam etmem lazım. Biraz para da birikti. Diğer evleri de en azından alabilirim. Um, yükseltmeye gelelim. Bu menüde ufak bir takılma varmış hissiyatı var. Neden bilmiyorum. Özel gövde kiti yok. Üzücü. Kasalara gelirsek de bir tane öne koymuşlar. Bu da gerçekten çok üzücü. Yani ne yapayım ben böyle bir şey abi ya. Ne yapayım yani? Tek yapacağım şey herhalde buraya geleceğim. Önce bir sağlam fren koyacağım. Önce aracı birazcık basacağız. Sonrasında pardon. Full de basmayalım be. Lan dur. Heh. Yani kamber yapsın istemiyorum. Ama şöyle olsun. Bunları da yapalım. Yarış tipi olsun. Demir tabii ki de koymam içeri. Ağırlık, çelik nerelere kuruyorlar acaba? Bizim görmediğimiz bir yerlere kuruyorlar gibi geliyor. Bunu koymaya gerek yok. Güvenlikle alakalı bir derdimiz yok çünkü. Ağırlığı da tamamen azaltıyoruz. Eksi yüz seksen beş kilo. Yoksa ekliyor muyuz acaba? Yarış tipi ağırlık azaltma. Neden ağırlığı azaltırken yol tutuşum, hız, hızlanmam neden düşer? Kalkışım neden düşer? Bir kere yüz seksen kilo daha hafif oldu araç. Yani aynı motorla daha çabuk hızlanması gerekmiyor mu? Bir tek frenleme artısı var gibi gösteriyor. Biraz garibime gitti şu anda bu. Gerçekçi değil, beğenmedim.
Aa, buradakine gerek yok. Motorlara bakalım. Neler var? bir dört varmış. I dört, bir altı. Rally yok abicim. Sağ olasın. Şu anda önden <laughs> çekiş. Ah kıyamam. Arkadan itiş. dört çeker. Neyse Clio olduğu gibi önden çekiş bırakacağım. Hiç orijinallerine dokunmayayım. Zaten öyle çok derinlemesine bir şey de yapmak istemiyorum. Modifiye de yapmak istemiyorum. Aa bu önden çekiş ki. Arkayı da genişletmem, önü genişletmem gerekiyordu galiba daha fazla. Düz yarış lastiği, Horizon, sokak tipi, spor tipi. <clears throat> En azından spor tipi olsun. Jantların ebatları haliyle hala da şey gibi, haliyle diyorum. Zaten çok büyük gibi. Ama daha da büyüt, daha da büyütsek. Kendi jantı da çok tatlıymış bu arada ya. Oy oy oy. Bebek bebek. Böyle bakınca böyle nedense ansızın bir ufak Scirocca'yı da andırıyor gibi oldu. <laughs> Kim ne diyebilirdi ki Renault süreceğim? <laughs> Geçen sınavda sürdüm mis gibi. Öf. Çok eğlenceli araç ha. Çok atik. Keyifli bir araba kendisi. Aldım ya şunu, bilmiyorum. Çok sevdim. Hoşuma gitti. Yapıştır. Renault'a yavaş yavaştan ısınmaya başladım. Zaten Formula birde olmasından dolayı ekstra saygım var Renault'a karşı. Yani Formula birde yarışan bir markanın alınabilecek bir arabasını kullanabiliyoruz. Öyle düşün. Şimdi Mercedes alamıyoruz. Ya da Alpine'ler alamıyoruz. Ya da Aston Martin'ler alam- alamıyoruz. Honda da alınabiliyor aslında. Honda motor ama Honda da gerçi epey pahalı ya. Bu düzeni kuralım böyle. Çok fazla güç eklemedim. Zaten kendisi R S modeli olduğu için yeterince güçlü. Gövde de yok. Tasarım ve boyalara gelelim. Şu rengini değiştirmek istiyorum. Rengi inanılmaz kötü. Yani orijinal beyaz olsun daha iyi. Tatlış. Çok şirin ya. Bilmiyorum. Allah Allah. Kiralayıp deneyeceğim bu arada. Ehliyetim yakında geliyor. Kiralayıp deneyeceğim ben bunu. Var sağda solda. Yeni kasalarını çok merak ediyorum içini. Geçen bir arkadaşım kiraladı. Move'dan. Denedi. Ben de bir kiralayıp bakacağım. Şimdi be-, beyaz olsun ya. Beyaz olsun, bizim olsun. Tabii sporcu arabası böyle olur diyeceğim. Yapmayacağız ama zaten siyahmış, güzel. Ee, jantlar siyah yapmamıza gerek var mı bilmiyorum. Ee, birazcık daha genişle büyütemiyor muyuz kamerayı? Hadi şöyle yaptım diyelim. Yok ya, hiç jant belirgin bile olmadı. Hayır dur. Kendi orijinaline dön. Bu zaten kırmızıymış. Şöyle yapalım.
Güzel. Tamam. Çıktık. Şimdi aracı kullan. Gidelim. <clears throat> Artık garaja doğru geçelim. Önden çekiş olması birazcık daha kötü. Yani böyle bir sürü viraj olan yollara gideceğiz. Orada insan biraz böyle yanlasın istiyor ki arabada fena değil. Ne kadar, kaç beygir bu R S modeli? Merak ettim şu an. Bakayım. yüz kırk yedi kilowatt. Abi beygire geçmedim ben. Beygiri ayarladım. yüz kırk yedi kilowattsa yaklaşık iki yüz beygir var. Ama beygir oranına şey biraz kötü kalmış gibi. Newton metre torku biraz kötü kalmış gibi. Şuradan hemencik oyun neredeydi o? Grafik değildi. Kontroller gelişmiş. Görüntü ve oynanış mı? Birimler. Metrik olsun abi. Güç birimleri de beygirde yazsın. Aynen. Bu ayar ayarlamıştım ama bunu getirdiler yeni. yüz doksan yedi beygir. Aynen iki yüz beygir civarındaymış. bir kilo. bir ton oldu şu an. bir kilo diyorum. Ön yüzde elli dokuz oranında. Hadi bakalım. Zaten kendi motoru da bir altı. İyi, bir altı. Atmosferik mi acaba? Dur müzik, dur dur dur. Oğlum çok güzel müzikleriniz var. İyi hoş da yani.
Turn left.
Abi camlar kararttık diye mi ya? Sağ sol. Çok karanlık oldular. Dur hemen açayım, bu böyle olmadı.
Turn around when it is safe to do so.
Buğulu gibi oldu çünkü. Şimdi böyle daha iyi oldu bakın. Açtım. Karartmak kötü oldu. Hiç yakışmadı. İçerisi de normal Clio'dan hiç fark etmiyor. Bas kardeşim. iki yüz beygire bak sen. <laughs> Ay Clio ya. Ben böyle arabalarda daha çok zevk alıyorum. Gerçekten bana Clio'lar, Polo'lar, ne bileyim üç yüz sekiz, iki yüz sekiz onları getirsinler. Eski püskü şeyleri sürmek daha hoş. Eski püskü demeyeyim aslında. Yani güncel sağda solda göreceğimiz, arkadaşımızda, akrabamızda, e, görebileceğimiz, sahip olabilecekleri, erişebileceğimiz arabalar daha çok hoşuma gidiyor. Bilmiyorum. Bu arada bir şeyler değiştirdim arabada. İkinci kere girdikten sonra.
In four hundred meters, turn right.
Öf. Yakışıklı.
Turn right.
<laughs> Gördünüz mü neyi değiştirdim? Dayanamadım, gittim arkadan itiş yaptım aracı.
Bembeyaz be. Güzel de yol tutuyor. Beşinci vitesi almamıza pek gerek de kalmıyor.
four hundred meters, turn left.
Ses de var ha, ufak popcorn falan.
Turn left.
<laughs> Madem kaçırdım buna değsin.
In four hundred meters, turn right.
Şimdi bu dağın o köşesine tırmanmamız lazım. Tabii ki de yoldan gideceğim. Süre süre keyifli keyifli. Hatta toprağa geçtim de bir tane offroad aracı da alabilirim bak. Defender'a geç.
Turn right.
Hem böylece arabalar sürmüş oluruz. Tamam, Clio ile buraya kadar. Bundan sonrasında hemen Velar vardı bizim. Aa, bir de Velar'ımız vardı değil mi? Dur Velar alayım. Onu hiç sürmedik. Land Rover. Gel bakalım. Gel aslan parçası. Sade kendisi. <clears throat> Erişemeyeceğimiz arabalar oyunda erişme de güzel bir his be. Fakirlik. Öf. Öf. Üstün beyaz olmasını veya açık renkte olmasını tercih ederdim. Ama beyaz siyah böyle <clears throat> iç döşemesi altı beyaz üste doğru siyahlaşan bir bağlantı yapmışlar.
Turn around when it is safe to do so.
Kapı kolları içine gömük. İyi, iyi kopuyor yine. Ve nedense toprak yollarında F P S'im düştü gibi oldu. T V'm beş dakika sonra kapanıyormuş dostlar. Allah. Dur. Ah, tamam. Şimdi bir sorun yok. Artık beş dakika sonra kapanmayacak. Mikrofonu da arada kontrol edeyim. Bunlar şarjlı olduğu için bir yerde pili bitiyor. Öyle arabayı avlamak hiç kolay değil arkadaşlar. Görüyorsunuz yani ne yollar. Keşke şu ışınlanma teknolojisi bulunsa da insanlık adına. Biz de ışınlanabilsek falan. Ya kim ne derse dersin, kronik çok sorunu varmış. Çok nazik araçlarmış bu Land Rover'lar, Range Rover'lar. Genel olarak öyle yorum yaparlar ustalar veya kullanıcıları. Ama çok başka bir araba ya. Böyle sahip olmak isteyeceğim arabalardan kesinlikle bir tanesi.
İmkanım olsa, param olsa çok yenilerine değil öyle böyle acayip acayip. Şimdi yeniler zaten hep milyonluk da. Eskinin yenileri de var misal on ikinci senesinin, on beşinci, on altıncı seviyelerinin, işte on dördüncü seviyelerinin range'leri. Evoque olabiliyor bu. Normal sport olabiliyor. Onlar bile çok tatlılar. Ve çok şeyler, tazeler hala da. İç tasarımı özellikle. Dış tasarım zaten hiç eskimiyor da. İç tasarım da güncel iki bin yirmi birin araçlarına taş çıkartacak düzeyde oluyor genelde. Böyle böyle gideceğiz dağdan taştan. Farklı kamera açıları. Çok erken el freni oldu. Neredeyse geldik sayıldı ama. Sayılır. Geç kardeşim geç. Toprak yolunda yanlayan da yani. Hem de drift özel arası, arabasıydı diye hatırlıyorum onu. Şimdi bulmamız gerekiyor o garajı. Burada bir yerde diyor.
You have arrived at your destination.
Şuraya bakayım. Üstümüz dağ çünkü. Altımızda burada bir yerde ev mi var, bir şey mi var artık? Kenardan kenardan. Normalde drone'a geçerdim eskiden hatırlarsanız. Drone'a geçip onunla arardım. Ya, bu da mantıklı. Arabayla aramak direkt. Çok geniş bir çaptan bahsediyor yalnız ha. Daha varmış köşesine. Hadi lan. Yani koskoca Range Rover'sın ya. Zorlanıyor ama çıkıyor yine de. Güzelmiş bak, burası test için mükemmel oldu. Bak buraları biraz düzümsü. Burada bir kulübe falan görmem lazım. Nerede ya bu?
Drone'a geçip mi arasam? <laughs> Ben yine eski yönteme mi geçsem, ne yapsam? Ha, burası düz. Ha tamam, buldum galiba. Hey, yakaladım seni. Evet. Aç bakalım garajını. Ne çıkacak içinden? Güzel bir şeyler çıksın umarım.
It is Uncle Victor's car! Ford Escort, it has to be.
Yani hiç isteyeceğim bir şey çıkmadı açıkçası.
Less than a quarter of the field made it to the finish line in Mexico City, but five out of the top ten were these things. That's how it got the name.
Aga be. Bir tane külüstür aldık. Şöyle özel birazcık daha hızlı bir şeyler çıkmaz mıydı?
I have to get to work and call the whole family. Speak soon.
Araç hediye paketi derken hediye gönderin. Hayır tabii ki de. Ha? Niye hediye göndereyim, manyak mısın? Yani dileyene başka bir oyuncular için burada hediye bırakabiliyorsunuz galiba. Öyle bir mantık var. İki tane olan bir aracım yok mu benim? Unutulmuş araçlarda gördüğünüz gibi yanlışlıkla aldım dediğim buymuş. altmış sekizin Dodge Hemi'siymiş. Mükemmel. Peki ya diğer araç? Diğer araç burada. Ha, süresi var. Belli bir süresi varmış. Çıplak metale kadar karoser soyma. Bir işlem yapıyor şu an. Ben bunu alayım şimdilik.
Zero to sixty in three point six seconds.
yirmi iki F P S aldım.
Ask Jay to take you to the drag racing meetup.
üç nokta altı mı?
<laughs> But don't be surprised if nobody wants to line up against you.
<laughs> Bunu deneyebiliriz ya. Bunu yapalım abi. Bunu sürelim. Bir dahakine de o hazır olur. Onu süreriz. Çünkü bunun süresi var. Ne kadar süresi var bilmiyorum. Garajıma muhtemelen eklendi. Araca bin diyelim. Bunu bir test etmek istiyorum. <coughs> üç nokta altı dedi ya. Aha. Anısı drag. Sadece basıyor, <laughs> içine demir koyuyor. Ama ben o içerideki demirleri sevmiyorum kardeşim ya. Ha bir de motor çıkarıyormuş. Tamam dur, ben onu kendim hallederim, pardon. Zaten şurada vardır o. Motoru bir çıkar. Böyle çıplak soy. Yok, ona da gerek yok. Ona da gerek yok.
Öf. <laughs> Bak buna yakışır işte kamber. Yere yakın olandan korkacaksın. üç nokta beşe çıktı. Bak freni de koyalım abi. Fren durabilsin araç. Madem o kadar deli hızlanıyor. Arka lastik. Oy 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 üç yüz kırk beş. Önler iki yüz yetmiş beş. Ne can, şey lastiği duruyor şu anda bunda. Spor tipi. Buna drag koyacaksın ama bana normal bir şey lazım. Sokak tipi. Hmm. Hadi yarış tipi olsun. Şu jantların boyutlarını biraz arttıralım ya. Üf. Böyle çok çirkin oldu. Hmm. Drag aracı diyoruz ama neden güzel görünen bir drag aracı olmasın değil mi? Bakayım. Bunu yapsam bile anca. Kamber gözükecek. Sana güzel bir şeyler bulalım. Bunlar da fena değil. Rengini umarım değiştirebiliyorumdur. Tek parça bir şey istiyorum. Bak bu da güzel. Bu da güzel. Ama işte rengini sarı yapmayacağım için güzel olur mu? Bir bakayım, ben bunu bırakayım. Önler böyle yapmışız. Arkalar bir tık daha geniş. Böyle de yakıştı yani. Böyle olması iyi oldu. Birazcık fark da var aralarında. Ekstra güçlendirmeye gerek var mı bilmiyorum. B altı yüz elli diyor. Bu nasıl üç nokta altı saniyede hızlanıyor ya? Beygiri bol ama buradaki değeri biraz düşük geldi bana. Gövdeye gerek yok. Boyadan güzel bir boya yapalım. Aa. Oy. Oy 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 oy. Çok tehlikeli, çok. Çok can yakar hocam bu. Benden demesi. Bu araca gidecek tek renk var. Başka bir şey yok. O da bu. Yan aynası yok. Abi çok seksisin sen. Şöyle bir renk lazım bize. Tam siyah olmaz. Çünkü böyle o motorun gövdesiyle o aynaların kenardaki çerçevelerle falan uyumlu bir metal lazım bize. Bak şu aralar fena değil gibi. Böyle bir güzel uyumu yakalayabiliriz.
Beyaz da olmaz. Olursa siyah olur. Çok küçük bir şey yalnız. O da açık kalsın. Gömsek şimdi içeriden kötü duracak. Uf, çok güzel oldu. Ateş ateş. İlk bunu bulduk sayalım biz. Öbürünü değil de Ford, Ford'u da sürerim ya da. Bu bonus olsun. Bir dahakine hem bulduğum aracı hem de Ford'u sürmüş olurum. Öylece tamamlamış olur. Çünkü bunu eskiden aldım yanlışlıkla ben. Bir garajın üstünden geçerekten. <clears throat> Çık bakalım. Çık bakalım delikanlı. Öf. Lan çıkın içimden. Şöyle kenara. Öf öf öf. Öf. Nasıl titriyor bak motor. Öf. <laughs> Şu animasyon güzelliğine bak. Yansımaların güzelliğine bak. Zaten dört vitestir tahmin ediyorum ki. Jantların rengini krom yapmak lazım herhalde. Tamam, beş yok. Öf, zevk aracı. Fazla bastık ya. Önde kamber oluştu ya. Sanki önü daha çok bastı gibi araba.
Şu isimleri kapatmak lazım abi. Bu ne ya? Saçma salak isimler gözüküyor. Yanımda bile değil kişiler. Dur, burada değil. Çevrimiçi etkinlik bildirim, konvoy daveti, bildirimler, diğer oyuncu tasarımları. Değil, değil, değil. Gösterge değil. Nerede ya? Şurada bir yerde olması lazım. Araç işi isim, araç üstü isimler. Heh. Buldum. Of, doğaya gel. Ama garajdayken daha güzel görünüyor araçlar. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Aman aman yıldırıma gel. Çok güzel. Ay ay ay. Çok güzel araba. Çok güzel hava. Ama bu bölümü artık bitirmemiz lazım dostlar. Araba avcı serisi devam edecek. Garajlar tek tek dolaşacağım. Bütün arabaları bulacağım. Bütün arabalarla alakalı videolar çekeceğim. Modifiye edeceğiz, gazlayacağız. Ve tabii ki de diğer serilerde devam edeceğiz. Videoyu beğenin, düşüncelerinizi de yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.